Bir daha bu eve gelemezsin.
Evet.
İşte seni reddederim.
Yok, katarsis değil. Biz şu anda mutlu olduğumuz bir anda olduğumuz için geçmişe anekdotlar vuruyoruz. Ona hiçbir şey hiç hiçbir şey olmadığını hissettirdi.
Babama hala selam buradan. Severim kendisini.
O da geldi dedi ki Deniz abi bak ben babamla iş yapmayacağım. Seninle iş yapacağım. Fakat bana benim sahibim gibi davranacaksan, beni bir ortak, beni bir yoldaş olarak görmeyeceksen ben bunu da yapmayacağım. Kendime başka yol arayacağım. Ve gerçekten öyle dahil oldu. Bu dükkanı onunla beraber yaptık. Borçlarına ortak oldu. Herkes e, şöyle sanıyor. Ben e, Cevdet'e keyif bağışlıyorum sanıyor. Yani ben yapayım o yandan yiyor sanıyor. Asla böyle bir şey yok. Tüm dükkanlara işine kendi maddi zorluklarına girerek, hatta hani Hasan Can Kaya'nın meşhur bir videosu var. Çok hoşuma gidiyor orada. Gerçekten ailem İstanbul'daydı. Ailenin evine gidip çıkıp iş yapmak çok daha zordur. Gerçekten zordur. Onun mobbingi, onun gücü çok ağırdır. Oradan çıkıp kendi hayatını kurdu. Yani çok paralardan da bahsetmiyorum ama hayatının kendine göre konforu.
Yani hayatımızı kendi elimize aldık diyelim yani.
Evet.
Kendi elimize aldık.
Kendi konforunu tamamen kendi kurdu.
Çünkü biz... Pardon lafını kesiyorum.
Ben konuşurken kesme.
Doğru doğru lafını kesmiyorum. Babama kızgın değilim de şöyle bir durum vardı. Ben ilk abimle iş yapmaya gideceğim zaman bu gerçektir. Böyle babam, anne babamı karşıma aldım. Şöyle bir şey oldu. Baba dedim. Ben iş yapacağım. Yapacağım işte aslında abimin yaptığı iş yapacağım. Pavyona düşeceğim demedim, kumara düşeceğim demedim. <laughs> Şey, ne bileyim, gazino işleyeceğim demedim.
Gazino işleteceğim.
Dediği şey şu oldu. Bir daha bu eve gelemezsin.
Evet.
İşte seni reddederim. Sakın beni bulma.
Anan bayılmadı mı o gece?
Annem hastanelik oldu akşam.